Amigurumi fanları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu minik elleri öreceğiz. Parmakları olan ellerimizi. Ben bu elleri Küçük Prens yapımında kullandım. Ama henüz daha videosunu çekmedim. Instagram hesabımda bir fotoğrafları var arkadaşlar. Çok talep olursa onu da öreceğim ilerleyen vakitlerde. Şimdi başlayalım örmeye. Kolay gelsin. Elimizi yapmak için arkadaşlar yarın cinsin ten rengini kullanıyorum. Biraz ince tığ tercih ettim parmağını yaparken. 2 numarayı kullanıyorum. Şimdi ipimizi alıyoruz. Zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İlk parmağımızı yapmak için 4 tane zincir çektim. İlk parmağımızı serçe parmağımızı yaparak başlıyorum. Daha sonra yüzük, orta, işaret parmağı olarak tek tek yapacağım. Gördüğünüz gibi zincirimi hemen dördüncüye değil üçüncüye tığımı geçiriyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bir sonraki zincirime geçiyorum. Yine ilmek kaydırma. Son zincirime de yine ilmek kaydırma yapıyorum. 3 adet ilmek kaydırma yaptım. Tekrar zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincir çektim çünkü yüzük parmağımız serçe parmağımızdan birazcık uzun. Yine bir sonraki dördüncü zincirime ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yüzük parmağım için 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Şimdi orta parmağımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 3 parmağımı aynı boyda yapacağım arkadaşlar. Daha şirin oluyor. Siz biraz uzun da yapabilirsiniz. Bir zincir çekerek fazla yapabilirsiniz. Ama ben öyle tercih etmiyorum. 1. Aynı yüzük parmağımda yaptığım işlemi yapıyorum. 2, 3, 4. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı işlemi yapıyorum.
4 tane parmağımı yaptım şimdi arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada delik var, hemen görünüyor. En son yaptığım yer. Oraya bir tane sık iğne. 1, bir sonrakine 2, daha sonrakine 3, serçe parmağıma geldim. Buraya da bir tane 4. 4 tane sık iğne ile birleştirdim parmaklarımı. Topladım yani. Bir zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum bakın. Burada bir oldu. Bununla şuradakine 2 oldu. 3, son parmağımdayım. 4. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tüm sık iğnelerimi tek tek örüyorum. Buraya bir tane yer belirleyici koyalım. Şimdi tüm sık iğnelerimi tek tek örüyorum. Yer belirleyicimi koydum. 1, 2, 3, 4, bir zincir çekip geçmiştik ya, oraya da bir tane yapıyorum, yani köşeye. 5, 6, 7, 8, 9, 9 adet sık iğne yapmış oldum. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum.
Tüm ilmeklerimi tek tek örüyorum. Arttırma yapmıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bakın şu serçe parmağım. Şimdi burada baş parmağımı yapacağım bu kısma. Yine zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 adet zincir çektim. Aynı diğer parmaklarda yaptığım gibi ilmek kaydırma yapıyorum geriye dönüp. 2, 3 tane ilmek kaydırma yaptım. En son yapmış olduğum sık iğne yapmış olduğum deliğime bir adet daha sık iğne yapıyorum burada. Daha sonra tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Sıramızı tamamladık yine. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Üçüncü sırada baş parmağımızı eklemiştik. Şimdi yine tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın bu baş parmağımızın olduğu yere kadar 4 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra baş parmağımı hiç ellemiyorum. Bir sonraki sık iğnemden batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra tek tek örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3.
Tekrar bir sıra daha örelim. 5. sırayı. 1 2 3 4 5. İlmek kaydırma yaptığım bölüme batmıyorum. Sık iğne yaptığım bölüme batıyorum. 6 7 8. 8 tane sık iğne yaparak elimi tamamlıyorum arkadaşlar. Biraz ayrı duruyor. Bunu iğneyle tutturabilirsiniz de içine elyaf doldurduktan sonra ya da şöyle elinizle şekillendirebilirsiniz. Cila sürerek sertleştirebilirsiniz parmaklarını. Tırnak cilası. Nasıl isterseniz. Baş parmağımızı da aynı şekilde. İçine biraz zaten elyaf dolduralım. Elimizin içine biraz elyaf doldurdum arkadaşlar. Ve buradaki başlangıç ipini de içeriye çektirdim. El yapımını tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi minik bir şirin elimiz oldu. Küçük bebeklerinizde kullanabilirsiniz. Bir başka videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Amigurumi fanları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle parmakları olan küçük eller öreceğiz. Ben bu elleri küçük prens örmüştüm. Instagram adresimde fotoğrafım var küçük prensimin. Henüz daha videosunu çekmedim ama çok talep olursa çekmeyi düşünüyorum ileriki zamanlarda. Orada kullandım. Sizlere de bunun yapım tekniğini göstermek istedim. Bu ellerde elleri yaparken